Türkiye sağlık turizminde dünyanın sayılı ülkeleri arasında yer alıyor. Başta Avrupa ve Orta Doğu olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden hastalar Türkiye'yi tercih ediyor. Uygun tedavi maliyetleri, bekleme süresinin kısa olması, tıbbi teknolojik üstünlük, çok sayıda yüksek ihtisaslı sağlık çalışanlarının bulunması tercih nedenleri arasında.
Всегда буду приезжать, хотя по большому счету я получил все, что мне нужно было.
Tedavi için Moskova'dan geldim. Çok memnunum. İyi ki Türkiye'yi tercih etmişim.
И количество зубов, и всего остального, цена меня очень устроила.
Arkadaşlarımı da Türkiye'ye tedavi için yönlendireceğim.
Kanser tedavisi, diş sağlığı ve saç ekimi için gelenlerin sayısı her geçen yıl artıyor. Salgın sebebiyle belli kayıplar yaşansa da sadece saç ekiminde 2020 ciroları 1,3 milyar doları buldu. Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında yurt dışından gelen hasta sayısında ise artış yaşandı.
Birçok Avrupa ülkesinden pandemiden sonra gelmeye başladı. Çünkü artık insanlar Türkiye'nin gücünü görünce malum Avrupalıların yapısını biliyoruz işte. Biraz önce bir güven olacak, önce bir görecekler. Yani bu oran %100'e yakın da arttı. Onu demek istiyorum. Yani dolayısıyla da ağır vakalarda artışımız oldu pandemiye rağmen.
2020 yılında en fazla hasta Avrupa'dan geldi. İngiltere, Almanya ve Hollanda o ülkeler arasında ilk sıralarda yer alıyor. Irak, Ürdün ve Fas başta olmak üzere birçok ülke şifayı Türkiye'de arıyor.
Yurt dışından tedavi için Türkiye'ye gelen turistin sayısı gün geçtikçe artıyor. Özellikle İngiltere ve Almanya'dan gelen turistler diş tedavisi için Türkiye'yi tercih ediyor. Bunun en önemli sebebi ise maliyeti ve hizmet kalitesi.
Burada mesela bir dolgu 150 liraya yapılıyorsa, 200 liraya yapılıyorsa orada 150 euro ya da 200 euro. İkincisi de hizmet önemli. Orada şu anda pandemiden, Avrupa'da da pandemi var biliyorsunuz. Orada birçok doktor çok kısıtlı zamanlarla çalışıyor. Ama biz burada geceliğin birde bile bir ağrısı olsa ya da bir ilacı ihtiyacı bir şey olsa bize anında 7/24 telefonlara cevap veren personellerimiz var.
Turistler aldığı paket turlarla hem tatilini yapıyor hem de sağlığına kavuşuyor.
İki tür turizm, hasta turizmi ile ilgili sistem var. Birincisi paket programı. Paket programı dediğimiz zaman misal düşünün, bir hastayı Türkiye'ye getirtiyorsunuz. Uçak biletiyle, otel masrafıyla, yemesi, içmesiyle, ameliyatıyla ve onu uğurlayacağı saate kadar o bir paket programı olarak. Bir de hasta tek başına geliyor, hastaneye müracaat ediyor, ameliyatını oluyor ve gidiyor.
Türkiye'ye gelen turistler uygulanan sağlık paketinden oldukça memnun.
Et j'étais très étonnée des Turcs, c'est une population très, très gentille.
İsviçre'den geldim. Hem tatil yapıyorum hem tedavi oluyorum. Türkiye'yi seçmemin sebebi diş hekimleri çok modern, kaliteli ve hijyenik.
Les cabinets en Turquie sont très propres et mon dentiste particulier.
Fiyatlar da çok uygun.
Name is Rupert. I live in Spain, and
İspanya'dan tedavi için Türkiye'ye geldim. Bizi havalimanından aldılar, otele bıraktılar, otelden kliniğe getirdiler kendi araçlarıyla.
my girlfriend heard about the dentist online, and she started WhatsApping the middleman to get.
Tedavi boyunca hep buradaydık. Gün boyu tüm ihtiyaçlarımızı karşıladılar.
2021 Mart itibariyle Türkiye'ye gelecek olan turist sayısında %80 artış hedefleniyor.